Kaybettik ya. Dur sakin olun. He, benim kızda çiçek yoksa kesin ağlıyordur şimdi.
Vardı vardı öğretmenim elinde.
Gitti mi? <laughs> Annelerini arıyorlar.
Tugay Yeşilot ve arkadaşları.
<laughs> Saz arkadaşları der gibi oluyor biliyor musun?
Evet evet.
<laughs> Tugay Yeşilot ve saz arkadaşları.
Ben kardeşim çıktı nereye gitti?
<laughs> Tugay'a bak sen.
Hadi Mustafa.
<laughs> Rahat bırak çocukları ya.
Ses ses.
Senin sesin müzikten fazla geliyor.
Bak süpürüyor. Ay öğretmenim aşkım süpürüyor bunlar senin.
Yok, ağlıyorum derdim çok. <laughs> Aşktan yana şansım yok. Ağlıyorum derdim çok. Aşkımı kaybetmişim. Sordum sordum bulan yok. Aşkımı kaybetmişim. Sordum sordum bulan yok. Dün gece çok ağladım.
Para kazandı ondan beraber oynuyor. Aynı hareketler.
Çöpçüler.